Kıymetli dostlar geliyor buraya. İmge Kaya, Oya Gürpınar, Bilun Şen Sarıbaş bizimle olacak. Ben onları şöyle ta şuradan kucaklayacağım. Bir dakika, çok yavaş tutunarak, tutunun, tutunarak inelim. Şurada bir basamak daha var ve bir tane daha var. Yavaş kızlar, dikkatli gelin. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merhaba, kolay gelsin. Merhabalar. Sağ olun, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Ne güzel, başarılı hanımlar. Evet. Yani vallahi insan gurur duyuyor. Ay o düğmeler ne? Sen apoletleri takmışsın üstüne. <laughs> Çok güzel olmuş, ne kadar güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Bu sene de çok moda.
Teşekkür ederim.
Ee, düğme, biz bir düğmeli çorap yapmıştık, gördün mü geçenlerde bilmiyorum.
Evet, gördüm.
Ee, çok güzel oldu. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi kimden başlayacağım? Bir dakika. Ee, Bilun Sarıbaş'tan mı başlayacağım? Yoksa kimden başlıyorum Ece? İmge Kaya. İ- İmge sizsiniz. Bir dakika. Şeylerimi karıştırdım da. Heyecanlanıyorum arkadaşlar sizleri görünce. Ha, İmgecim burada.
Size hepsi yakışıyor.
Ee, evet. Gerçekten insan gurur duyuyor. Tabii ki hikayelerinizi biliyorum. Şimdi ekranları başındaki izleyiciler de çok heyecanlanacaklar. Ee, siz Sabancı Üniversitesi'nden mezun oldunuz. Sosyal sorumluluk projeleriyle bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depremi sonrası tanışıyorsunuz. Türkiye'nin pek çok yerindeki sosyal sorumluluk projelerinde yönetici olarak çalışıyorsunuz. iki bin on yılından bu yana on bin Kadın Türkiye Programı yöneticisi olarak çalışmaktasınız. Ne demek on bin Kadın Girişimci Programı?
on bin Kadın Programı aslında iki bin sekiz yılında Amerika'da bir küresel finansal hizmetler firması tarafından başlatılan bir sosyal sorumluluk programı. Programın amacı dünya çapında işini kurmuş fakat yeterli imkanlardan yoksun on bin kadına işletme ve yöneticilik eğitimleri vererek onları desteklemek, işlerini büyütmelerine destek olmak. Aslında iki önemli amacı var. E, mezunlarımızın işlerinde bir istihdam, bir de ciro büyümesi sağlamak. Böylece onlarla beraber aslında ülke ekonomilerine de destek olmak.
Kendi onların ailelerine, ülkelerine.
Evet.
Ee, biz de bu programdan aslında e, bizim yapmak istediğimiz şeyin altında yatan şey de budur. E, kadınlar kendilerini geliştirsinler, bir düşünsünler ben neler yapabilirim, değil mi? Aynı şeyden mi bahsediyoruz?
Evet.
Neler yapabilirim? Ama biz bir yerde tabii her gün bu programı, ben bu programı yapmıyor olsaydım, e, ama yaptıktan sonra çok e, güzel tablolar gördüm çünkü kadınlar çok yetenekliler. Ama bir, nereden başlayacaklarını bilemiyorlar. İşte bugün sizin burada olmanızı bu yüzden çok önemsiyorum. Lütfen ekranları başındaki izleyicilerimiz dikkatle izleyiniz. Ee, ben kadınlara çok güveniyorum. Kadınlar bir şeyler yapabilirler. İki tanesi burada bakın oturuyorlar şu anda karşımda. Ee, onlar nereden başladı, nasıl, neler yapıyorlar şu anda onları da öğreneceğiz.
Peki e, kadınlar sizi nasıl buluyor? Siz o kadınları nasıl seçiyorsunuz'u biraz konuşalım.
Hı hı. Aslında ben hemen biraz önceki söylediğinizi ekleyeceğim. Programın çıkış noktasında da bir üniversitenin araştırma sonuçları var. Kadına yapılan yatırımın topluma çarpan etkisiyle döndüğü e, açıklanıyor.
Tabii ki.
Çünkü kadınlar kazandığı fazla parayı aslında çocuğunun eğitimine, çalışanın daha iyi şartlar altında çalışmasına, dolayısıyla aslında toplumuna geri ödüyor. Bu dalga dalga çalışanlar aracılığıyla da topluma dönüyor ve böyle bir e, araştırma sonucuyla ortaya çıkıyor.
Tabii ki.
Ve biz şu anda en az lise mezunu, e, işini kurmuş ama en önemlisi işini büyütmeyi kendine hedef koyan. Yani ben hasbelkader bir kazanç sağlıyorum, bu da bana yetiyor demeyen, ben büyümek istiyorum, daha çok para kazanmak, daha çok imkana, insana ekmek sağlamak istiyorum, imkan sunmak istiyorum diyen kadınları İstanbul'da üç ay içerisinde altı hafta olarak e, gerçekleşen programımıza eğitime, evet, evet.
Eğitime mi tabi tutuyorsunuz? Lise mezunu olacağım. E, tabii ki bir şey düşünmüş olacağım kafamda, öyle mi?
İşimi aslında,
Yoksa siz de mi? E, siz de mi yönlendiriyorsunuz?
aslında işimi biraz kurmuş olacağım. Ya resmi olarak kurmuş olacak ya da aslında resmi daha şirketini kurmamış olsa da fiili olarak buradan bir para kazanıyor, bir ciro üretiyor, evinde ciro kazanıyor ve resmileşmeyi düşünüyor olacak.
Şimdi ben bizim pro- programımızın seyircisine göre anlatmak istiyorum, örneklemek istiyorum. Örneğin geçenlerde Haydi Stüdyo'ya, e, aklıma hemen o geldi.
Evet, evet, çok uygun çünkü.
Bir, bir e, konuk aldık. Çok güzel patikler yapıyor. E, ve hakikaten sıfırdan başlamış. E, ve bunları ufak ufak, küçük küçük, hatta biz de program sonrası kendisinden satın aldık. Ben, e, ben diyor o kadar kötü günler geçirdim. Çok e, hikayesi de çok e, acıklıydı burada. Hatta gözleri dolu dolu oldu canım benim. E, ve kendini ilerletmek istiyor. Ve bu potansiyel onda var. Var. Çünkü çok istekli.
Evet.
Şimdi böyle bir hanım ne yapacak? Nereye başvuracak? Oradan başlamak istiyorum.
Hemen oradan başlayalım. w w w on bin rakamla, yani bir ve dört tane sıfır kadin nokta org web sitesine girecek. Zaten direkt web sitemizin ana sayfasında e, başvurmak için tıklayınız linkini görecek ve adım adım formumuzu doldurarak başvurusunu yapmış olacak.
Evet ve siz bana e, mail attınız.
Evet.
Bana mail attınız. E, maillerimizi okuyoruz. E, ve hakikaten kadınların başka kadınlara örnek olma aşamasındaki kadınları e, buraya taşımak istiyorum. Ve taşıyoruz da. Arkadaşlarımın ellerine sağlık. Gerçekten e, onlar Ee, ben bunlar gelsin diyorum, onlara buluyoruz, seçiyoruz. Bu kadınlar harika diyorum. Gerçekten çok önemsiyorum sizleri. Ee, ve onlar da ulaşıyorlar, getiriyorlar. Yani e, emeğinize sağlık arkadaşlar. Teşekkür ediyorum ve sizlere de teşekkür ediyorum geldiniz. Evet, oraya girdiler.
Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz aslında çünkü kadınlara olan emeğiniz, desteğiniz o kadar önemli ki ülkemizin kadının da buna çok ihtiyacı var ve siz onların içindeki yaratıcı yönün canlanmasına, boş boş durmak yerine üretmeye onları yönlendiriyorsunuz ve zaten böyle böyle aileler gelişiyor, ülkeler katkınıyor, kat değerleniyor. Aslında o yüzden çok önemli bence yaptığınız. Biz gurur duyuyoruz sizinle ve bugün burada olmak da o yüzden çok gurur verici bizim için.
Ne güzel, ne mutlu bize. Ne mutlu bize. Ee, müracaat ettiler. Orada bir form mu var? Formu mu dolduruyorlar?
Evet, bir form var. Formu dolduruyor. Formuna hem mevcut işiyle ilgili bilgileri yazıyor. Hem işini nerede görmek istediğiyle ilgili bilgileri yazıyor.
Hı hı.
Zaten form onu yönlendiriyor. Ve bunları yazdıktan sonra da seçim dönemimiz aslında başlamış oluyor. Biz bu sene on altı Nisan'a kadar e, başvuruları kabul ediyoruz. Yılda bir kere başvuru kabul ediyoruz ama sonra kadınları üç döneme ayırıyoruz. Onların işlerinin uygun dönemlerine.
Daha geçmedi. on altı Nisan'a kadar müracaat edebilirler.
Evet, evet. Bu seneye on altı Nisan'a kadar başvurabilirler.
Yazın bir yere on altı Nisan, hemen yazın, buzdolabınızın üstüne koyun. Ee, internet sitesine bakın, arkadaşlarımız demin koymuşlardı, şimdi yine koyarlar. Oradan eğer istiyorsanız kendinizi geliştirmek. Şimdi işin o kısmını soracağım. İşin müracaat eden kısımdaki arkadaşlarım da buradalar. Biluncum, Bilun sensin.
Evet, benim.
E, buralarında e, çok güzel düğmelerden vatkalar diyeyim, böyle bir orada bir de bir yükselti katmış.
Evet. Evet.
Çok şık. Bunu sen mi yaptın, hazır mı aldın?
Ben yaptım. Elbise hazır, vatkaları ben yaptım.
Ya vallahi elbise hazır.
Hı hı.
Evimizde de var.
Evet.
Çok güzel bir fikir.
Silikonla yapıştırarak <laughs> yaptım.
E, üstüne ayrı bir parça olarak mı koydun?
Bu vatka, hani elbiselerin içinde bulunan vatka.
Biz gelen konuğun suyundan, etinden, her şeyinden yararlanırız. Bak soruyoruz. Ojelerin çok güzel, saatinin kayışı çok enteresan.
Teşekkür ederim.
Yani çok e, güzel tarz yapmışsın, bravo.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
E, Bilun e, Şen Sarıbaş, e, kadın girişimci diyoruz. E, Pamukkale Üniversitesi Klasik Arkeoloji bölümünden mezun olmuş. Marmara Üniversitesi Eski Çağ Tarihi bölümünde yüksek lisans yapmış.
Evet.
Aksesuar tasarımcılığına iki bin yediden beri yazdığı blogu aracılığıyla internetten satış yaparak adım atmışsın.
Evet.
iki bin on bir yılında e, başlarında da haberlerde izleyerek, ha haberlerde izledin.
Evet. Evet, haberlerde gördüm.
Ha bugün de buradan birisi izler belki.
Evet.
Evet.
Çok güzel.
Evet.
Bu programa girmeye karar verdin.
Evet.
Sonra girdin. Anlat şimdi.
Girdim. Girmeden önce şöyle bir şey. Ben e, blogdan satıyorum ama işte bu ticaret nasıl yapılır bilmiyorum.
E, şahıs şirketimi kurdum. Ama birinin bana yol göstermesi lazım. Hiç bu işleri bilmiyorum. O sırada girişimcilik programı on bin Kadın'la tanıştım. Kabul edildim. Programlar e, vesilesiyle bir sürü bilgiyle donatıldık yani. Ve diğer oradaki mezunlarla büyük bir network oluşturuyoruz çünkü. Mezunlar ve öğrencilerle birlikte hep ben şey diyorum, biz deneme yanılma yöntemiyle öğreniyoruz bazı şeyleri ya da hata yapıyoruz, geri dönüyoruz. Ama burada deneyimlerden de faydalandık. Diğer girişimci bayan arkadaş, kadın arkadaşlarımızın deneyimlerinden de faydalandık. Ee, böyle bir programın bana şöyle bir getirisi oldu açıkçası. Ben e, biraz böyle bazen motivasyon eksikliği çok hissederim. Böyle hava değişiminden de filan. Ama programda sürekli biz şimdi arkadaşlarımızla da hep birbirimizi destekleyen, birbirimizi bir adım ileri götürecek destekler veriyoruz hep. E, program üç ay eğitim veriyor ama bir sene boyunca da program bittikten sonra biz koçluk ve iş danışmanlığı da alıyoruz her ay gidip.
Tabii. Şimdi mesela sevgili Semen de çok büyük şirketlere e, değil mi?
Evet. Hı hı.
Hepimizin e, kurumsal eğitimler veriyor. Bunlar o kadar önemli şeyler ki yani çalış hangi kurumda çalışırsanız çalışın herkesin bir motivasyona e, ve neye cümlemi tamamla neye ihtiyacı.
Hı hı. Evet. Evet. Kesinlikle.
Bir moral desteği insanın çok ihtiyacı oluyor. Ben tek başıma çalışıyorum. Bir ortağım yok. Bu aralarda arkadaşlarımla hep onu konuşuyorum. Demin de bahsettiğiniz gibi bir diyabetik işine başlayacağız. Bir ortak aramamın sebebi hep bu oldu. Yani moral olarak birinin benim yorgun olduğum zaman yapabilirsin diye bana söylemesi çok yeterli. O yüzden bu tür ortamları sağlamanız çok kıymetli bir şey bence.
Evet, bizim Haydi aslında Haydi Stüdyo'yu yapışımızın da altında bu var.
Aklınız erse de. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ee, aslında yetenekliler ama nerede satacaklar bunları?
Evet.
Nasıl yapacaklar? Kendine dükkan aç diyorum mesela, bir şey yap diyorum, bir yerden başla diyorum. Kara kara düşünüyor herkes.
Derleyip toparlanmak için birinin olması çok önemli.
Sadece bu para da değil.
Tabii sadece derlenip toplanmak için.
Nereden başlayacağız? Ben maliyeye nereden üye olacağım? Şahıs şirketi kurmak ne demektir? Bunları da bilmiyoruz ki.
Sorumluluklarım nedir? Neyi yapabilirim, neyi yapamam?
Sorumluluklarım nedir? Ay ben şahıs...
İmalathane izni nereden alacağım? Şimdi birçok hanım kurabiye pasta yapıyor mesela.
Tabii. Aynen şahıs şirketi kurarsam nasıl olacak? Büyük bir yükümlülüğün altına girer de çok borçların altına girer de vergi borcum bilmem, insanın aklına bin türlü soru geliyor.
Tabii.
Siz buralarda herkesi rahatlatıyorsunuz değil mi?
Bunları Evet.
Evet, aslında şöyle, genelde kadınlar iyi bildikleri işi kendilerine iş olarak kuruyorlar ve o işi yapmayı iyi biliyorlar ama bir işi yapmakla bir şirketi yönetmek
O ayrı, o ayrı. Tabii ki.
Apayrı şeyler.
farklı şeyler ve o yüzden de biz o yönetme kısmındaki eksiklerini tamamlıyoruz aslında onların.
İkisi çok ayrı. Kesinlikle.
Ee, girişimciliğin temel ilkeleri, muhasebe, finans, satış, pazarlama, süreç yönetimi ve organizasyonel planlama, sermayeye erişim gibi konularda hep onlara dersler vererek aslında bir şirketi Her boyutlarıyla e, yönetmeyi onlara gösteriyoruz.
Evet, şimdi genç bir arkadaşımız diyor ki Çağla Şevken, Sevken ya da e, ben de çok isterim kendi işimi kurmak diyor ama açık öğretim lisesinde okuyorum. Demek ki Çağla'cığım şöyle bir şey yapacaksın. Bak bugün burada bilgilendin. Bu güzel bir şey. Bunu bir yere sakla kendine. E, liseni bitirdikten sonra, liseni bitirdikten sonra e, müracaat edebilecek.
Evet.
Tarihler ne zaman hep her sene?
Biz aslında bu program üç yıllık planlanmıştı ama Türkiye'de o kadar başarılı sonuçlar aldık ki bir sene daha uzadı.
Süper. Seneye de devam edecek.
Ee, ve iki yılımız daha var yani. Seneye de devam edecek programımız.
Evet. E, gerçekten bugün e, çok güzel şeylerden e, bahsediyoruz. Hanımların çok ilgisi oldu. Görüyorum burada. E, tweetleriniz Fulya'cığım, tweetin geliyor hayatım. Hiç merak etme. Görüyorum. Bir dakika, bir dakika. Ya lise mezunu olmak ya diyor, lise mezunu olmak zorunlu mu? Olmayan yararlanamıyor mu?
Orada da şöyle bir şey var. Bütün diğer kriterlerimizi, web sitemizden kriterleri görebilirler. E, programımızın yüzde seksen e, burs yerine bütün kriterlere uyması gerekiyor. Ama bir yüzde yirmi istisnalar alanımız var. Eğer kişinin işinde çok ciddi bir büyüme potansiyeli varsa, istihdamı çok arttıracak bir projesi varsa, cirosu çok ciddi katlanacaksa o zaman istisnalar alanından sadece bir tane kritere uymayan kişileri de alabiliyoruz.
Tamam, güzel. Ee, benim çok güzel projelerim var. Tanıtma ve desteğe ihtiyacım var. Ne yapabilirim? Hemen müracaat edebilirsin. Ülkü Kahveci. Ee, diyor ki Sema Baykurt, kendimi geliştirmek için açık öğretim işleme ok- işletme okudum. Şimdi formu dolduramıyorum. Çok üzgünüm diyor. Neden? Onu anlayamadım. Belki aşağılarda bir şey.
Belki işletme mezunluğu kriterimizden <coughs> dolayıdır ama doldurabilir açık öğretim işletme mezunuysa da, çünkü yine istisnalardan kabul edilebilir.
Evet, sen doldur. Bir de Derya Baykal'dan sana torpil yaptım. Onu da yaz yanına.
Selamımı söyle.
Se- selamımı söyle. Bak benim selamımı söyle Allah aşkına yaz. Bak bizim seyirci yazacak kenarına, ona göre dikkate alın. Çok gayretli hanımlardır ha. Bak garanti.
O sizi izleyenlerin hepsinin çok gayretli olduklarına şüphemiz yok.
Gayret, bak ben ben garanti veriyorum seyircime. Derya Baykal'ın seyircisiyim diye yanına da yazın. Heh, torpil yaptım onlara. Yapıyorum, ne yapalım? Allah Allah, biz de sizin burada geldik, anlatıyoruz her şeyini. Ben de seyircime torpil yapacağım. Şimdi peki nerede takıların, görelim mi takılarını, yoksa bir e, sizle de konuşup ondan sonra mı görelim e, takılarınızı?
Burada var. Tamam, tamam.
Şimdi küçük bir yer mi açtın? Ne yaptın? Dükkanın mı var? Yine internetten mi satıyorsun?
İnternetten satmaya devam ediyorum. Ee, program, e, biz daha önce de görüşüyoruz, hani sürekli bizi takipte ediyorlar. Ee, geçen Ocak ayıyla bu Ocak ayını ben kıyasladığımda yaklaşık bir buçuk iki katı şeklinde bir büyüme var işte. Ee, onu tabii ki de program için de güzel bir şey.
Köşeyi döndün yani.
<laughs> O kadar olmasa da tabii ki hani kendimizi geliştirdiğimizin bir kanıtı aslında.
<laughs> Olsun.
Biz nasıl hareket edeceğiz?
Sana nasıl ulaşıyorlar Biluncuğum takılı?
İnternet sitemden ulaşıyorlar. Blogumdan.
Blondan ulaş.
İsmimi yazarlarsa ulaşırlar.
Ee, Bilun Şen Sarıbaş adını yazarsanız bulabileceksiniz herhalde.
Bulun şu an.
Harika takılar yapıyor. Yani senin internet sitenden birisi takı aldığı zaman sen ona faturasını da fişini de kesiyorsun, gönderiyorsun.
Teşekkür ederim. Tabii tabii fişiyle birlikte gönderiyorum tabii.
Harika bir şey bu. Bunu bilmiyoruz.
Hı.
Yani başımıza çünkü bu şekilde satışlardan da başımıza sonra
Ciddi mali
Tabii
e, ciddi
sorunlarla
tabii.
mali şey sıkıntılar gelebilir.
karşılaşabiliriz.
Hı hı.
E, maliye de çünkü araştırıyor bunları.
Tabii.
Ama maliye amcalar, yani bir gün keşke sizi de burada e, ağırlasak. E, hakikaten bilmiyoruz biz. Kötü niyetli değiliz. İnanın. Ben de başlangıçta bilmiyordum. Hep yardım alarak, hep sorarak. İnanın. E, zor şeyler bunlar. Ama bravo, tebrik ediyorum. Oya Gürpınar, Pınar, yine kadın girişimi.
Teşekkür ederim.
Evet.
Ankara Üniversitesi Kimya Mühendisliği mezunudur. Ardından Gazi Üniversitesi'nden de e, pedagojik formasyon eğitimi almıştır. Pastacılık hikaye, hikayesine hobi olarak başlamış. Daha sonra markasını tescil ettirerek hobisini mesleğe dönüştürmüştür. Bravo. Ee, şimdi senin e, bir özel durumun var.
Evet. Evet. Aslında yani tabii tabii tabii.
İzin veriyorsun değil mi ondan bahsetmeme?
Aksine ben bu durumu, özür dilerim, paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Çünkü şu anda biz programımızı nasıl tanıtıyorsak, kadınlara bir şekilde de olsa bir faydamız olacaksa benim bu özel durumumu da paylaşmaktan mutluluk duyuyorum.
Şimdi söylüyorum. E, şimdi söylüyorum. E, bakın Oya'nın bir özel durumu var. Biri engelli, biri de süt alerjisi olan iki çocuğu var. E, küçük kızının yaşadığı problemden yola çıkarak inek sütü alerjili çocuklar için özel doğum günü pastaları üretmektedir. Bakın bu yaşadığı şeyi de bir fırsata dönüştürmüş başkaları için. Bu ne güzel bir şeydir.
Evet, teşekkür ederim.
Seni tebrik ediyorum değil mi Semel?
Yüzde yüz tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Allah kolaylık versin.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Ama hayata bakış açısı anlamında hep herkesin başına bir şey geliyor.
Evet.
Benim başıma gelen ne kötü oldu değil, ben bundan nasıl ders çıkarırım, kendime başkasına nasıl faydalı olurum
Evet. Evet.
Ya bir, ben bu güzel hanımlar için alkış istiyorum.
demiş. Ben de tüylerim diken diken oldu.
Siz de alkışlayın.
Tebrik ederim.
Duyuyoruz, duyuyoruz, duyuyoruz.
Tebrik ederim.
Ee, hakikaten şahane. Ee, kaç yaşında engelli olan çocuğunuz?
Ee, Mayıs, yirmi sekiz Mayıs'ta onda olacak.
On olacak.
İnşallah. Evet.
Ne güzel.
Çok engelli ama mutlu.
Ee, mutlu mu?
Çok mutlu.
Ben tahmin ediyorum çok mutlu olduğunu, çok mutlu olduğunu tahmin ediyorum.
Çok mutlu.
Onu öpüyorum, kucaklıyorum buradan.
Evet. Çok sağ olun, çok sağ olun.
Öbürü kaç yaşında?
altı yaşında olacak Nisan sonunda o da.
Evet.
Ee, o da
Neler vermiyorsun süt alerjisi olan?
e, içinde süt proteini olan hiçbir ürünü yiyemiyor. Ee, e, şimdi çocuğun durumuna bağlı.
Ne oluyor yiyince?
E, mesela şöyle bir örnek vereyim. Bizim ilk ölçülme değerimiz yüzden büyüktü, ölçülemiyordu alerji, süt alerjisi değerimiz. Biz şu ana kadar koruyarak, yani o proteini hiçbir şekilde yedirmeyerek, hatta tenine bile temas ettirmeyerek Biz hiçbir şekilde sorun yaşamadık. Bir bu hafta bir kaçağı oldu galiba, bir kızarıklığı var vücudunda. Onun dışında bu yaşa kadar bir sorun yaşamadık. Ama mesela on dört, değeri on dört olan e, bazı arkadaşlarımın çocuklarında anafilaktik çok yaşayanlar oldu. Yani bu çok ciddi bir hastalık.
Peki bana söyler misin? Bir anne şu anda küçük çocuğu vardır. Bir, bir, ne gibi bir şey belirti verir ki bu anneleri doktora yönlendirelim?
Ha, hemen söyleyeyim, çok önemli. Evet, evet. Şimdi ben şöyle bir şey yaşadım. E, iki aylıkken hafif hafif emmesi azalmaya başlamıştı. Daha çok küçükken ben de üzülüyordum. Tabii benim o dönem yine stresli bir dönemimdi denizden dolayı. E, iştahının kesilmesini tabii klasik sebeplere bağladık. E, ama başka şeyleri de gözlemlemek lazım. Mesela kakasında sümüksü bir kaka, kakasında damarlanma şeklinde kan, e, vücudundaki belirti zaten çok belirgin olacaktır. Kusma, bunlar belirtileridir.
Ne yaptınız? Bir çocuk doktoruna gittiniz.
Biz altı aylıkken keşfedebildik. E, bu döneme kadar zaten ben anne sütü veriyordum. O iştah ve kan sorununu maalesef doktorumuz biraz e, benim e, iştahıma bağladı. Ben biraz acılı falan yemiştim o dönemde. E, geçebileceğini düşündü kanın. Ama altı aylıkken e, test sonucunda çok basit bir test, kandan yapılan bir test ortaya çıkıyor. Tedavisi de çok kolay. Sadece psikolojik yönü biraz zor. E, o tedavi sürecinde özel bir maması var. Yurt dışından geliyor. İki tür mama satılıyor. Çocuğa süt maması yerine o mamayı veriyorsunuz. Aslında çok lezzetsiz e, şeylerin, yetişkinlerin damak tadına göre. Fakat çocukların damak tadı yok. Bebeklerin daha doğrusu.
Onlar ona alışıyor.
Havada karada yiyorlar onu yani. Çok bayılıyorlar.
Güzel. Ee,
Ama süt ürününü psikolojik olarak bir sorun tabii ki bu.
evet, çok güzel pastalar yapıyor. Bakın pastası e, burada.
Evet.
Siz de internet üzerinden mi yapıyorsunuz bunu?
Aynen, evet, benim atölyem var, resmi bir atölyem var. E, ruhsatı üretim izni olan, e, işi iş gibi yapmak gerekir diyerekten yola çıktım.
Evet.
E,
Süper güzel. Şimdi şu takıları da açalım şuraya. Ee, açalım onları da. Ee, çok tebrik ediyorum sizi.
teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ee, yani yılmamışsınız, mücadele etmişsiniz.
Hediyeyi kuliste unutmuş.
Çocuğunuzun durumunu e, bu, bu duruma çevirmişsiniz. Ee, size de adınızı kullanarak Oya Gürpınar, şu anda dikkatini çekenler olmuştur. Ee, mutlaka dan ulaşabiliyorlar değil mi? İsminizi yazsalar e, ulaşabilirler.
Evet, evet. Bir internet sitem var, e, bir atölyem var. Çok rahat ulaşabilirler.
Çok tebrik ediyorum Oya'cığım. Hemen hemen takılarını görüp veda edeceğim.
Teşekkür ederim.
Ee, şöyle geliyorum.
Tamam. Size mi göstereyim?
Ay çok güzel şey. Bu saça mı takılıyor?
Yok, bileklik.
Aa, bileklik. Süper. Ay bir dakika, süper güzel.
Oo.
Süper güzel bir bileklik.
Tam sizlikmiş Derya Hanım.
Bir dakika takamadım ya.
Yardımcı olayım mı ben?
Heh. Şöyle. Aa, bir hırkanın içinden falan çıkışı çok güzel.
Evet.
Bunlar hep bileklik mi?
Onlar bileklik.
Bunlar bileklik ve saç bandı, taraklar.
O bileklik ve saç bandı. İşte taraklar.
Aa bir dakika şunu ver. Bu nasıl takılıyor?
Gelin.
Şöyle geriye doğru mu?
<laughs> Yok, öne doğru.
Şöyle.
Evet.
Bir dakika.
Ay.
O çok güzel. Ben tekneye böyle geliyorum. <laughs> Ama yalnız. Ona göre hepinize çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederim.
Bravo sizlere, kutluyorum. Yavrunuza geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ee, her ikisini de kucaklıyorum. Tebrikler. Gel bir gün bize de göster bunları.
Tamam, gelirim inşallah.
Siz de bir gün pasta yapın bize.
İnşallah seve seve.
Tamam mı? İşbirliği yapalım. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Efendim atölyeye doğru e, gidiyorum. Sibel Hanım, söz sizde. Yüz yirmi altı yüz kırk dört mi yavrum oldu?
E, yüz kırk dört oldu.
Ama bir on saniye sonra ben de yanınızda olacağım.
Tamam. Bekliyoruz.
Ee, Faruk bir düğün şeyiyle istersen on saniye gidelim.
Dön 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 diye.
Çabuk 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 çabuk.